Merhaba, ben Güven Açık. Gayrimenkul sektöründe, hukuk alanında değerli bir avukat arkadaşım Volkan Özçelik, gayrimenkul hukuku üzerine video çekmeye karar verdik. Bir seri yapacağız. Bugün ilk çekimimizi yapıyoruz. İkimiz için de hayırlı olsun. <laughs> Tekrar hoş geldin.
Hayırlı olsun hocam. Evet.
Kentsel dönüşüm biliyorsun son dönemde çok fazla revaçta. Özellikle Kadıköy yakasında binalar çok yıprandı. Çok fazla sayıda kentsel dönüşüm konusuyla karşılaşıyor gayrimenkul danışmanı arkadaşlarımız. Burada kentsel dönüşüm sürecinde arsa payının önemini çok soruyorlar. Ne kadar önemi var bu süreçte? Bu konuda biraz senden görüş alabilir miyiz? Hukuksal açıdan arsa payının önemi nedir?
Hocam tekrar e, böyle bir sürece başladığımız için çok mutluyum.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
E, büyük ihtiyacımız var bu Türkiye'nin e, bu dönemli için en önemli sorunlarından biri zaten kentsel dönüşüm.
Hı hı.
E, bunun için en önemli hususlardan ilk soru bence en önemli soruyla başlamış olmuşsunuz.
Hı hı.
E, güzel bir soru. Arsa payı e, gerçekten bizim e, içinden çıkamadığımız bir konu. Çünkü neden?
Öyle mi?
bin dokuz yüz ellilerden beri süregelmiş bir e, oluşturulmuş bir düzen var.
Evet.
E, aslına baktığımız zaman kat mülkiyeti kanunun üçüncü maddesinde orada net olarak yazıyor.
Hı hı.
Konum ve büyüklüğü.
Öyle mi? Hı hı.
Konum ve büyüklüğünde burada arsa paylarının e, mevcut durumuna göre e, neler olması gerektiğini söylüyor. E, zemin katta e, mesela bir örneklendirmeyle yapıyorum daha basit olsun diye.
Hı hı. Tamam. Daha iyi olur. Daha iyi olur.
Çok şeyle boğmak istemiyorum.
Yok, tamam.
E, mevzuatla boğmak istemiyorum.
Tamam. Bizim anlayacağımız dilde anlat.
E, <laughs> öyle öyle bo- boğmadan anlatayım diyorum.
Tamam.
E, çünkü şöyle bir anlatalım. Zemin kattaki e, bir e, gayrimenkulün konum ve metrekare olarak daha ufak olduğundan dolayı beş yüz bin lira gibi bakarsak, bakarsak bu olaya.
Hı hı. Hı hı.
E, birinci kat ve ikinci kattakiler veya deniz gören e, şerefesine göre bu oranlı oranlayabiliyoruz. Hem metrekareye hem konum olarak oranladığımız takdirde burada e, kat irtifakı tesis edilirken arsa paylarını koyuyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Ama Türkiye'nin en büyük problemleri şurada oluyor. Eskiden bu arsa paylarına hiçbir zaman önem vermiyorlardı.
Hı hı.
Önem vermedikleri için de şöyle bir sıkıntımız vardı. Ya metrekarenin üzerinden direkt yazılıyordu, hiç konum ve şerefiyesine bakmadan, ya da e, sadece sadece oradaki kat irtifakı tesis olurken e, müteahhitler hiç önemsemeden herkese eşit yazıyorlardı.
Hı hı. Bakılmıyor, evet. Ha.
Ama kentsel dönüşümde ne oldu? O arsa paylarının değeri şimdi e, kentsel dönüşüm sürecinde binalar yıkıldıktan sonra, yıkım kararı olduktan sonra, yani kat mülkiyeti, kat irtifakı tesisini ortadan kalktıktan sonra e, ne oluyor?
Hı hı. Hı hı. Dönüştüğü zaman, zaman
Artık her şey arsa oluyor. Ve arsa payı üzerinden burada bir e, Yeni dönüşecek e, şeyin, e, yeni dönüşecek binanın arsa payı üzerinden verilmesi gerekiyor.
hı hı. İlerlemek gerekiyor. Hı hı. Anladım.
Bu yüzden de büyük rant kavgaları olmaya başladı.
Hı.
Giriş kattaki aslındaki arsa payı da aynı. En üst kattaki metrekaresi ve şerebiyesi yüksek olanı da aynı.
Doğru. Çok doğru.
O yüzden bunun için ne yapmamız gerekiyor? Ee, bunu doğru değerlendirmemiz gerekiyor. Bunun hakkaniyeti olması gerekiyor. Bunun içinde de bu e, olayla alakalı bu rantın ortadan kalkması gerekiyor. Zaten kentsel dönüşüm süreçlerinde de en büyük e, kavgalar, dövüşler burada oluyor.
Sorun burada diyorsunuz. Peki bunun çözümü nedir? Nedir? Ne yapmak gerekir?
Bununla alakalı ilk başlarda şöyle oldu. E, iki bin on dokuz e, tarihine kadar arsa payı düzeltim davaları açıldı.
Hı.
Arsa payı düzeltim davalarında buna bir çözüm yolu bulabiliyorduk.
Hı.
E, ama arsa payı düzeltim davalarında şimdi yeni çıkan kararlarla beraber sürecin Yargıtay içtihatlarında mevcut durumda net olarak belliydi bunlar.
Yargıtay kararları bunlar.
Bunu çözebiliyorduk.
Hı hı.
Ama iki bin yirmi üç sonrasından sonra burada bir ihtiyati tedbir de verilmiyor. E, bir e, diyorlar ki kat irtifakı tesis olduğunda, yine bir örnek olayla, örnek bir vakayla anlatayım diyorum.
Hı hı. Tamam, iyi olur.
Kat irtifakı tesis olduğunda e, diyorlar ki o dönem imzayı attığınız takdirde, imza attığınız, imza atmış olduğunuz takdirde e, burada diyor siz bunun bilginiz dahilindeydi.
Hı hı. Tamam.
O yüzden diyorlar bu arsa payı düzeltim davaları reddoluyor.
Hı.
Aynı zamanda diyorlar ki Medeni Kanun'daki ikinci maddeye göre hakkın kötüye kullanması diyorlar.
Aa.
Eğer diyor ki uzun zamandır bu döneme kadar hiç beklemediniz bu arsa paylarıyla alakalı. Bu arsa payları üzerinden ay, ay, e, aidat paralarını, bütün giderleri bunun üzerinden ödediniz.
Hı hı. Hı hı, doğru.
E, bütün vergileri bunun üzerinden ödediniz. O yüzden diyorlar ki Medeni Kanun ikiye göre yani dürüstlük kuralı, hakkın kötüye kullanması vardır diyorlar, davalar reddoluyor.
Doğru. Hı.
Böyle olunca da ne oluyor? İşte o zaman yeni dönüşen gayrimenkullerde ki bazı gayrimenkullerde farkındasınız hocamdır. Özellikle çok lüks konutlar için söyleyeyim.
Hı hı. Evet.
Ee, çok büyük rantlar oluşmaya başladı. Ee, bu rantlarda da bunu değerlendiriyorlar. Ee, burada bir hakkaniyetsizlik ortaya çıktı.
Eşit olması gerekirken bazıları daha pahalı, e, lüks, daha iyi, e, büyük yerlere almış oluyorlar.
Daha metrekaresi büyük, e, daha yerler almış oluyorlar.
Anladım.
Bunun için yapılacak çare var mı? E, ben çare göremiyorum ama bence zaten genel olarak kentsel dönüşümde başka bir videomuzda da bunu anlatırız.
Hı hı. Hı hı.
Bence hakem heyetleri kurulması gerekir ya da bunun için arabuluculuk getirilmesi gerekir ki bu süreç daha hakkaniyetli, daha hızlı olabilsin diye.
Hı hı. Hı hı. Aniyetle çözülebilsin. Anladım. Tamam. Ee, evet, bugünkü videomuzda e, kısaca bu e, arsa payı konusundaki haksızlığın ve adaletsizliğin e, çok e, sorun olduğunu biliyorduk, duyuyorduk ve devamlı e, sorular geliyordu. E, Volkan Bey'in sayesinde bunun ne olduğunu e, daha net bir şekilde anlayabildik. Ortada bir çıkmaz var. E, yeni çözümlere gidilmesi gerekiyor anlaşıldığı üzere. E, umarım bu konuda da Türkiye gereken adımları atar, bu sorunlar çözülür. Halihazırda anladığım kadarıyla aynı şekilde devam edecek bu işler.
Şu anda süreç devam ediyor.
Size size çok iş çıkacak burada.
Evet. <laughs> Evet hocam.
<laughs> Peki, çok teşekkür ederim bugünkü program için.
Ben teşekkür ederim hocam.
Bir sonraki programda görüşelim o zaman.
Heyecanla bekliyorum.
Tamam.
<laughs>